1, 2, 3. Tam 5003.
Ha? Hepsi bu mu?
Evet, 5003 zloty. Kalan bütün paramız bu kadar.
Desene 3003 zloty fazlamız var. Şunu dinleyin. Almanlar nakit parayla ilgili yeni kısıtlamalar getirmiş. Yahudiler evlerinde en fazla 2000 zloty bulundurma hakkına sahiptir.
Peki paranın kalanını ne yapacağız?
Götürüp bir bankaya yatırırız. Bloke edilmiş hesabımıza.
Bankaya mı? <laughs> Alman bankalarına para yatıracak kadar aptal mıyız biz?
Öyleyse parayı saklarız. Örneğin şuraya. Şu çiçek saksılarının altına saklayabiliriz.
Yo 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 yo. Ne yapacağınızı ben söyleyeyim. Geçen savaşta ne yapmıştık hatırlıyor musunuz? Ha? Masanın altında bir delik açacağız. Ve oraya gizleyeceğiz.
Ya masayı alıp götürürlerse?
Ne demek istiyorsun? Nereye götürsün?
Almanlar Yahudilerin evlerinden istedikleri her şeyi alıyor. Mobilyaları, değerli buldukları her şeyi.
Sahi mi?
Yine de bu eski masayı alıp götürmek istemezler eminim.
Ah, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Siz beni dinleyin, bakın. Parayı saklayacak en iyi yer burası. Saksıların altına bakmak akıllarına gelmez.
Durun, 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 durun. Düşünüyorum da...
Ya sahi mi? Ne değişiklik.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Psikoloji kullanacağız.
Neyi kullanacağız?
Parayı da saati de masanın üzerine koyacağız. Üstünü de şöyle kapatacağız. Göz önünde duracak.
Delirdin mi sen?
Evi alt üst etseler bile onları fark etmeyecekler, inan.
Şimdiye kadar duyduğum en aptalca şey bu. Hem de anında fark ederler. Bakın. Paraları şöyle kıvırıp buraya saklayacağım.
Bir de bana aptal diyorsun ha?
Bence bu çok iyi fikir. Oraya bakmak akıllarına gelmez.
Ama bu iş saatler sürer.
Bizim de acelemiz yok. Sonra da çıkarırız.
Hayır yani saatler sürmez.
Peki bunu nasıl çıkaracaksın? Söylesene. Söyleyin, merak ediyorum.
Çıkarmak çok kolay.
Nasıl
Harry,
Buraya tek tek çıkarırım.
Seninkinden
yeter artık
Neden
daha iyi
Kesin şu
benim öne sürüp
tartışmayın.
fikir, inan bana.
tartışmayı artık,
tek tek çıkaracaksın ha? Bu çok
Böyle
sessiz olun.
komik. Tek tek.
neden kimse beni dinlemiyor?
Lütfen susar mısınız?
En iyisi bu diyorum size.
Lütfen susar
Ama
Yapabiliyorsan söyle.
mısınız?
Senin
sen ne anlarsın ki?
Susun. Sessizlik istiyorum lütfen.
dünyanın en büyük saçmalığıydı.
Avukat ya, her yerde düzeni o sağlayacak.
Lütfen susun da beni dinleyin, karar. Saati çiçek saksılarının altına gizleyeceğiz. Paraları da kemanın içine.
İçinde paralarla çalabilecek miyim?
Bilmem. Deneyip göreceksin. Yurek, benim Vladik.
Merhaba Şipil. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Neden aradığını tahmin edebiliyorum ama galiba radyoyu yıkacak. Yani yapılacak bir şey kalmadı. Radyoyu yeniden açmamıza izin vermiyorlar.
Evet biliyorum ama ben sadece...
Artık Polonyalılar için ne müzik olacak, ne radyo, ne de başka bir şey.
Evet, dinle Yurek.
Senin gibi bir piyanist kolay kolay işsiz kalmaz ama...
Belki kalırım, belki kalmam ama... <laughs> Lütfen yanlış anlama ama... Mesleki geleceğimi konuşmak için aramadım seni.
Haftalarca Yurek'i öyle bunalttım ki sonunda bir gece tamam yarın benimle gelebilirsin dedi. Ben de geldim ve radyo istasyonunu bombaladılar.
Yine de seninle öyle tanışmak muhteşemdi.
Sahi mi?
Evet, tek kelimeyle unutulmaz bir anı.
Piyano çalışınıza hep hayranlık duydum Bay Szpilman.
Lütfen bana Vladik de.
Kimse Chopin'in eserlerini sizin gibi çalamaz.
Umarım bu bir iltifattır.
Elbette çok ciddiyim.
Teşekkür ederim. Çalmaya çalışıyorum işte. Paradiso'da oturalım mı biraz kahve içeriz.
Çok memnun olurum.
Peki sen? Sen ne yapıyorsun?
Ben konservatuarı yeni bitirdim.
Demek sen de müzisyensin ha?
Evet ama daha çok başlardayım.
Hangi enstrüman? Ne çalıyorsun?
Violonsel.
Nasıl çaldığını dinlemek isterdim.